Niye kapattın?
Bombacı! Bombacı! Bombacı ağzına sıçayım bombacı. Bok yedin mi bombacı?
Zafo.
Ben mi?
<laughs>
Bok yiyen adamı söyle. Ya şu babamı biraz. Oy!
Bak Trabzon'a geliyor mu oraya?
Bombacı Zafo Başkan.
Gel de patlat burayı, kurtulayım senden. Belimden oldu bunu bok yiyen adamı.
<laughs>
Sikeyim asesi.
Ulan kalp krize gittim ben.
Kendini patlat, çok canlı bomba ol. Herkes kurtulsun yeter, bombacıymış bok yiyen, gölgesinden korkuyor. Bırak. Siktir git ya, sesini duymak istemiyorum. Mal cevap ver. Delirtme beni.
Niye kapatıyorsun
Alo.
Şekerim nasılsın?
bombacıyı?
Kapanıyor telefon, bomba bomba. Bombacının etkilendi.
<laughs>
Bombacı ağzına sıçayım, bombacı bombacı.
Bak oraya bir gelirsen var ya.
Bombacı Allah'a bak, Allah'a dolayı buraya gel, buraya gel. Bombacı buraya gel.
Şekerim. Geliyorum tamam.
Şekerin ağzına sıçayım, buraya gel.
Bekle.
Bombacı şişmeye geliyor
Tamam geliyorum.
Babama spreyle vuracağım seni.
adamı.
Ne? Ne?
Bombacı Trabzon'a geliyor.
Bombacı anasının çıktı.
<laughs> Bombacı. Allah.
Bombacıymış. Gölgesinden korkuyor bok yiyen. Bok yiyen adam adam mıdır ne çözemedim, yaratık ya yaratık.
<laughs>
Gece görsem korkarım.
Korkma korkma, ben
Ulan kalp.
Niye mal?
adam yemem.
Yemin ederim kalp tetikliyorlar Zafo.
Sen kendini ye. Kapatıyorum ha Burak, sen de bana mı diyorsun?
Kapatma kapatma.
Sen bu ağzı, sen konuşma benimle.
Bombacı.
Şekerim geliyorum yanına.
Anamın yanına git. Anam ne yapıyor? Babamı göndereyim mi?
Şekerim sen gel sen.
<laughs>
Şekerin ağzı, babamı gönderiyorum. Hadi gönderdim.